Kanka.
Az dur. Yeniden başla. Bak ona bakmayın ha. Yepyeni bir videoya yeniden hoş geldiniz. Bak yine çekiyordum. Ayarlar bozuldu. Bakın sinirli misin şu an? Yine çektiğimde. Abone ol.
Nereye basayım?
Fakat sen seç benim yerime. Bak bak bak.
En üstteki kılıçlı.
Tamam bastık. Bastık.
9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
5, 4, 3, 2,
Başladık.
17 oyuncu var lan. Kanka benim ismim Trabzon.
Kanka öldüm. Aa Trabzon. Senin yerine koyacağım. Trabzon gel gel. Oğlum ya basamadım Trabzon'a, basamadım ya. Heh.
Ben İstanbul'dayım.
Oğlum ya. Yapamadım.
Arkadaşlar bakın şuna. Bak şu yüzden yaptım. İsmim Trabzon. Bu arada oyunun ismi Territorial IO. Ne biçim isim? Biz ona Getiton diyoruz Tufan'la. Yani Tufan başka biri ama neyse. O kadar etmeyin. Yakışıklı mı lan burası?
Ben büyümeye başladım. Ya bunlar kolay bebek işi.
Kardeş ben İstanbul'un yakasında. Bak o kadar İstanbul'a geldik yani. Aha ayva yiyoruz. Bak İstanbul'dan dışlanıyoruz. Sen beni görüyor musun İstanbul'da? Bakın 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 bakın. Bak şurası İstanbul.
Sen İstanbul'da mısın?
Bak biraz coğrafya iyiyim ya. Ha. Dünyanın en büyük ülkesi Rusya'dır. Dünyanın ne boş yapıyorum ben.
Ya bak böyle şeylere takılmayalım ya. Of. Bu şimdi beni yener.
Bazen var ya bu vallahi saçma şeylere takılıyoruz. Arkadaşlar ayva yiyoruz. Çok fena. Bak gri bu arada.
Hadi şunu da yapayım be. Hadi be.
Ayva yedik.
Hadi.
Ayva yedik. Ayva yedik.
Sen al.
Aa Batun'a, oy Batun'a bak sen. Ama yine de büyümemiş çok. Bakın. Burada mavili olan, mavili mavili dastana, danalar gelmiş bostana. Kaçıncı? Oğlum bebek oldu.
Hayır bebek oldum. Ya oğlum ya.
Oğlum bence oyundan çıkalım ya. <coughs> Oğlum bir tane adam var.
Ben mutlu merak yok.
Türkiye'ye almış. İngilizce ya. Bu ne?
Sen seç.
İngilizce.
Kanka sen seç.
Hangisini seçelim? Karar alın, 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 alın. Heh.
Sen seç bakayım.
Kanka ortadaki yeşilli olan. Hem de yeşilli.
Rengarenk ortadaki.
Evet, rengarenkli. Bak. Çaycana selamlar.
Kanka az dur.
Selamlar. Saygılar. O ses neydi? <laughs> Hadi hadi. Bu arada iki. Ha girdik bile. Ha girdik. Oğlum az önce yüzüm gözüktü. Oğlum Batın birincisin ya. Şansa bak abi. Oğlum çocuk çok şanslı değil. Ben en kenardayım.
Yekta ya.
Sen büyüktük. Ne oldu?
Kanka başlamış.
Haberin mi yok?
Oğlum ben bir yere gidiyorum dedim ya sana.
Hey sen gidene kadar oyun başladı. Bak büyüdüm ha, büyüdüm ha, büyüdüm ha.
Uy, çok büyüdüm.
Kanka liderlik tablosuna girmemişsin. Haberin olsun.
Nasıl?
Ben o 12.yim, girmedim hala. Dur birazdan göstereceğim. Sabret oğlum.
Oğlum ne oluyor lan?
Kanka ben camiye gitmeden önce oral yetiştim. Mujlu. Ama gerçekten içtim ha. Şaka maka değil. Heyla. Bak öyle boşu boşuna söylemiyorum ben. Hı.
Kanka sen camiye gittin mi?
Evet. Kanka. Sen bir tane şeyli görüyor musun? Mavili altta çok büyümüş.
Adı King of.
TSR Yok kanka, TSR Mazrim Time. Bak bu.
Kanki Trabzon var altta. Yanda.
Evet değil mi?
Uy, Trabzon'a bak. Ya beni yenmişler abi, ben sana bakıyordum.
Uy oğlum yeniyoruz lan. Ayva yedik, ayva yiyoruz.
<laughs>
Mama. Bak. Bak yeniyor.
Oyundan çık, multiplayer'a bas.
Oğlum ben daha yenilmedim ha. Çok küçük oldum ama. Aa, ayva yedik şimdi. Bak sıra basacağız. Sıkılmayın ya, abone olun. Like atın. Bak o kadar video çekiyorsun ama.
Da biz arkadaşları unuttuk.
Oğlum hadi.
Ortadaki kılıçlı.
Tamamdır.
15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 başladı.
Başladı.
Ben Trabzon'un yanına geleceğim.
Batım birincisin.
Trabzon'a geleceğim. Ha. Trabzon ikinci. Ya Trabzon gitti.
Kanka ben yukarıda doğdum, yukarıda. Yukarıda doğdum.
Ha, Trabzon'un yanına geleceğim. Ya abi gelemedim.
Hey gelene kadar. Sen gel seçene kadar İstanbul'un yakasından bir adam gelir buraya. Abi bak ben bir tane musluk diye video yaptım ya. Bak onu herkes biliyor. Bak yorumlara birisi bir şey yazmış. Demiş ki abi yanlış yapmışsın. Bak eğer şu an bakıyorsan bak nerede yanlışlık yaptım abi? Video nasıl öyle yaptım ben yani. Sıkıntı yok baya. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok abi. Sıkıntı yok.
Kanka ben iki tane adamın ortasında sıkıştım ve yenildim.
Batın Tuğra oyunu terk etti yazıyor yük altta. Aga be. Üzüldüm. Duygularım darmadağın ne olursa olsun artık. Oğlum ne oluyor lan? Oğlum bu adam yenilmiyor. Lan. Nereye gittim? Türkiye koydum üstüne.
Ya. Anne. Hayır. Böyle tek bir de şöyle. Kanka.
Arkadaş oy King Salih var lan. King Salih bizim sınıftaki Salih.
Evet. King Salih.
Kanka ona bakalım mı?
Gördüm ben.
Bak King Salih.
Tufana mı?
King Salih evet. Bak 10 dakikadır video çekiyoruz, abone olun lan. Boşu boşuna çekmiyoruz ama bunu. Abone ol. Ya o kadar boşu boşuna durmadık yani. Kanka ben çıktım multiplayer. Bak multiplayer neyse bak söylüyorum şimdi.
Multiplayer'a bastık mı?
Neydi o? Bir tane oyundaki tuş işte. Bu kadar kolay şeyi nasıl unuttum hiç bilmiyorum. Hadi.
Tamam. Kanka şimdi sen seçiyorsun.
Sen seçiyorsun.
Ben seçtim ya.
He doğru, oradaki kırmızı ve beyaz olan. Şu. Yukarıya çıktı.
Tamam. Takip.
Yukarıya çıktı. Aşağı indim ama. Kaçırdın dostum.
5, 4, 3, 2, 1 başladı.
2, 1, 0.
Trabzon
Batın. Kanka ben yukarıya gel, yukarıya. En sağa.
en sağa.
Evet.
Ben gördüğüm yanındayım.
Hani? Yanımda değilsin ki.
Kanka. Ben başka bir yerde başladım.
Çünkü sen bir yer seçmedin. TR King baklava var. Oğlum baklava mı var lan oyunda? Şaka maka oyunda baklava var. Oğlum bu küçüklerin arasında kaldım ya. Canı dışı. Hi. What are you saying? No cigarette style. Oğlum ben ne anlatıyorum be abla, gözünü seveyim be abi. Uy, Batın. Yakıyorsun, yakıyorsun. Oğlum ben ne biçim şeyim.
Ben gidiyorum.
Abi ben öldüm ya.
Aga be. Neyse biz kaldık. Ayakta kaldım ateşe günü.
Kanka ben multiplayer'e bastım.
Ateşe dönmüyorum lan. Beni izleseydin.
Seni bekliyorum.
Beni izleseydin oğlum. Oğlum bak şaka maka değil büyüdük ha. <laughs>
Ben seni göremiyorum çünkü oyundan çıktım.
Oğlum baklavayı yeniyoruz. Bak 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 bak. Baklava baklava baklava. Soğuk baklava. Soğuk baklavamız öldü ya. Baklavamız kalmadı. Oğlum, Türkiye tatlısı var ya. Çok iyi. Evet, baş başa üç kaldık. Bak gri olan benim. Ya hep en küçük de niye bana geliyor ya? En küçük niye ben oluyorum? Aa ben ayvayı yiyorum, haberim yok. Of çok iyiydi ya. Bekle lan parmağımı. Bak defeye atıyorsun.
Kanka.
Efendim. Bak
Hem bir de şey. Sen multiplayer'e girdin mi?
girdim. Oyna bir tur.
Tamam. Şimdi sıra seçme bende.
Evet.
Kuru kafaya bas.
Guru. Bak yeşil olanlara bastım ha.
En üstte.
Bak şurada yeşil. Ha, bak buraya geldi. 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Oğlum bak lan.
Evet.
Batın.
Sen neredesin?
Kanka yukarıda böyle garip bir yer var.
Evet.
Oraya gel. Bak ben beyazım orada. İki tane beyaz var. Alttaki benim yani.
Abi gelemedim ya.
Hep böylesin ya. Bak her türde bu böyle değil mi?
Bak Trabzon bak. Bak oğlum ya. Basamadım ben Trabzon. Oğlum ya bastığım yerden kaçıyor Trabzon.
Geldim hadi lan.
Ha, seni gördüm Yekta. Batına git batına. Ha tamam.
Ben Batın'ı göremiyorum.
Evet, seni dövmeye geldi Karalı. Uy çok iyi. Uy bana bak.
Ne anlatıyor? E kardeş biz dünya savaşını kazandık. Ne diyor? Bak benim en sevdiğim imparatorluk Osmanlı İmparatorluğu.
Ya bak oğlum bak böyle adamlara karşı gelmeyeceksiniz ya. Adamı dövdüm.
Bak Batın bu. Batın ben değilim ha. Bak beyaz olana. Aa ayvayı yiyorsun.
Lan.
Sen ayvayı yiyorsun. Kaşındı kaşındı. Mikrop var mikrop.
Abi bak ben bunları...
Oğlum bak birisi bana saldırmaya çalışıyor. Kanka sen beni izle.
Abi ya of. Ha ne oldu, yenemiyorsun?
Çıktı yine. Kim?
Kanka ben öldüm. Çıktım oyundan.
1967'de doğdu. Kanka 1967'de doğan nedir? Ne oldu?
Kanka bak beni bekle az.
Yarım kaldık, yarım kaldık. <sighs> Batın! Ha, o bir yere gitmiş değil mi? Biz onu bekleyelim. Konuşalım. Tabii ne diyeceğimi biliyorsunuz. Abone ol, değil mi? Bak aklınızda kesin bu vardı. Bak ne çekmemi istiyorsanız yorumlara yaz.
Kanka geldim.
Başka bir şeye de yazabiliriz. Sıkıntı değil yani. Kanka ben de sıra. Kanka en alttaki kral olan, taç olan yani.
En alttaki kral taç.
Evet. Kaç kişi girmiş lan? Dur lan, 30 kişi girmiş. Bak altta iki tane var. Alttaki. Evet.
Biz kaldık.
Evet, tek bizim kaldı. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Oğlum 111 kişi girdi lan.
Başladı. Abi Trabzon. Trabzon neredeymiş?
Oğlum oyuna başladık mı lan? Benim haberim yok. Oğlum Osmanlı İmparatorluğu var lan. Ama İngilizcesi. Ottoman Empire. Batı sen beni görüyor musun? Batı Tuğra Öztürk, Öztürk, Öztürk. Batı 5 defa yapalım mı?
5 defa.
Ya da 10 defa istiyorsan. Ya 5 ya da 10.
Video mu?
Ne?
Ne yapacağız?
Hani çekiyoruz ya video. Part part olsun mu?
Ha.
Birinci part, ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci diye.
Ha, biliyorum biliyorum. 5.
Tam 5 part oluyor.
Kanka bak ben sana mesajdan yazıyorum. Bak öyle yap.
5 PT diye kısaltması PT ama gerçek yazılışı part. WhatsApp'tan yazınca ne oluyor ki? Ayvayı yedik, ayvayı yedik. O kelipedi, karamela sepeti, terazi lastik, jimnastik. Evet. Oğlum duruyor mu? Bana mı öyle geliyor? Heh. Defat. Batın oyunda mısın?
Bak kanka sana gönderdim.
Oğlum birinci parti çekiyorsun. Sen manyak mısın? Bir parti çekmiyoruz mu?
Kanka ben bitti işim ya.
Ne?
Ben multiplayer'e girdim, sen?
Tamam, ben de girdim.
Tamam. Şimdi hangisine girelim? Sıra bende.
Oğlum Mansur'la başka bir yere girdim. Reklam. Hangisi?
Kanka en üstteki.
Acıdı.
Yok yok, en üstteki değil, o gitti. En üstteki kral tacı. Bastın mı?
Bastım.
7 5 4 3 2 1.
Oyuna girdik. Batın oyunda mısın?
Kanka.
Kanka ben Türkiye'deyim. Hatay'da.
Ya abi.
Abi ben Suriye, abi ben Suriye. Abi bak. Hani Göktuğ Arslan'ı bilenler burada mı? Bak. Bak bir tane video yapmıştı.
Da.
Çocukların gülmesi beni, bir çocuğun gülmesi ne mutlu bana ya demişti bak. Onlardan biri ben miyim yoksa? Ben de çocuk değil miyim lan? Video çekiyorsun. Ne mutlu Türk'üm diyene.
Kanka.
Allah en zorunu yeniyoruz lan. Türklü. Hem de Türklü. Hatta bazenleri gülüyordu böyle değil mi? Biraz komik olduğu için.
Ya oha ya, yine yenildim. Kanka.
He. Bir şey fark ettiniz mi? Tamam bir şey yok.
Kanka.
Ben ayva yiyorum, sen kanka diyorsun ya. Britanya Empire Empire.
Oğlum telefonun şarjı %10'muş, ben daha şarjda takıyorum. Kanka sana bir kurt kafa göstereceğim.
Ne? Evet, çok korktum. Ağzım bir sıkıntı oldu.
S2. Kanka multiplayer bastın mı?
Kanka az dursana.
Multiplayer'de misin? Ne oldu?
WhatsApp'ta bir şey yazdım. Batın. Bak iki yerden de kendimi görüyorum. Farkında mıyım? Hedefimiz 30 abone. Oluyoruz.
Kanka
Bak 26 dakikadır videodayım. Efendim.
biz artık yatıyoruz.
Arkadaşlar hadi bay bay. 2 gün sonra yine videoyla karşınızdayım. Bay bay. Son.